Başkan Bülent Sarı şu açıklamayı yaptı. yüz iki yaşındaki Cumhuriyet'te eşi benzeri görülmemiş hukuksuzluğun, adaletsizliğin bir Temmuz'da yüzüncü gününde olacağız. yüz gündür meydanlarda, sosyal medyada, meclislerde, hatta evimizin balkonlarında milyonlarla birlikte direndik. Ve yine yeniden gençlerimizin öncülüğünde başlayan bu direnişin yüzüncü gününde direnişin kalbi Saraçhane'den kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyeceğiz. Türkiye'nin umudu yarının Cumhurbaşkanı siyasetten tutsak olan Ekrem İmamoğlu'na bir Temmuz'da sesimizi duyuracağız. Ekrem Başkan'a diyeceğiz ki gitmedik, buradayız, seni Cumhurbaşkanı yapacağız. Elbette iktidara da bir mesajımız olacak. bir Temmuz'da korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Kararlılığımızın adı Saraçhane olacak. Adalet arayışının henüz tamamlanmamış bir yürüyüş olduğunu göstereceğiz. Ne diyordu Mevlana? Bir yol varsa hakikate varan, bir yolculuğu lazım kendini arayan. Bir hancı varsa yolcuları ağırlayan, bir aşk lazım yola koyduran. Demokrasi, adalet ve özgürlüğe olan aşkla hakikattan yana yolumuzu aydınlatanlara bin selam olsun diyor. Halk desteğini kaybetmiş bu iktidara artık dur demek için tüm demokrasiye ve adalete inanmış vatandaşlarımızı, bu uğurda mücadele veren yol arkadaşlarımızı Saraçhane'ye davet ediyorum. Mücadelemiz bu bozuk düzene karşı. Sözümüz ve kararımız net. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.